Nilgün ve Tatları kanalımdan nefis domates çorbası tarifi. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eridikten sonra tepeleme iki yemek kaşığı un. Onu da güzelce karıştırıyoruz. bir yemek kaşığı domates salçası. Salçamızı karıştırdıktan sonra beş tane rendelenmiş domates. Topaklanmasın diye iyice karıştırıyoruz. dört su bardağı su eklenir. bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra yaklaşık on beş dakika kısık ateşte pişirilir. Çorbam servise hazır. İsteğe bağlı üzerine rendelenmiş kaşar ve ekmek koyabilirsiniz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.